Evet, kütle merkezi konusunun 3. testindeyiz. Soru 1. Kütleleri M ve 2M olan noktasal KL cisimleri ile kütlesi bilinmeyen Z noktasal cismi kartezyen koordinat sistemine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Sistemin kütle merkezinin koordinatı 3, 2 olduğuna göre Z'nin kütlesi kaç M'dir diye soruyor. Bakınız burada sistemin kütle merkezi şurası olarak verilmiş arkadaşlar. Yani 3'e 2 noktası budur. X koordinatı önce yazılır. Y koordinatı daha sonra yazılır. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Mesela ben M ve 2M'nin kütle merkezinin şurada olduğunu biliyorum. Bakın şu noktadadır. 2 ile 1'i toplarsam 3. Aradaki bölme sayımız da 3. O halde K ile L'nin kütle merkezi şuradadır. 2 bir daha kaç M yapar? 3M yapar. Şunu siliyorum, şunu siliyorum. Şimdi elimde iki tane cisim kaldı. 3M kütlesiyle Z cismi kaldı. Bu ikisinin kütle merkezinin tam ortada olması için Z ile 3M'nin kütlesinin eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla Z'nin kütlesi kaçtır arkadaşlar? 3M'dir. Cevabımız E seçeneği. Soru 2. Ağırlığı 60 Newton olan, kalınlığı önemsiz eşit bölmeli bir çubuk yatay düzlem üzerinde düşey bir ip yardımıyla şekildeki gibi dengededir. İpte oluşan gerilme kuvveti 45 Newton olduğuna göre çubuğun ağırlık merkezi nerededir? Şimdi ipimiz şurası. Bu ipteki oluşan gerilme kuvvetine 45 denilmiş. Ağırlığımın nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an herhangi bir yere yazıyorum. Değerini 60 diyorum. Şuradaki K noktasına göre tork alacağım arkadaşlar. Ağırlığımızın uzaklığına, şu uzaklığına x diyorum. Bakınız ağırlıkla ip gerilmesi paralel olduğu için açı önemli değildir. Direkt olarak yazıyorum. 60 çarpı x. Ağırlığımızın uzaklığı x eşittir 45 çarpı uzaklığı 1, 2, 3, 4. Çubuğumuz 4 bölme. Buradan x'i çekersek x eşittir 45 çarpı 4 bölü 60 olur. Buradan da cevabımız 3 olur arkadaşlar. Yani ağırlığımızın K noktasına olan uzaklığı 3 birim olacak. Yani aslında N noktasındaymış. N noktası 3 birimdir. Cevabımız E seçeneği. Soru 3.
Ağırlığı P olan eşit bölmeli bir çubuk şekildeki gibi dengelendiğinde iplerde gerilme kuvvetinin büyüklüğü T1, T2 oluyor. Buna göre ağırlık merkezi nerededir ve T1, T2 için hangisi söylenilebilir diyor. Bakın arkadaşlar, ağırlığımızın nerede olduğunu bulmak için şöyle yapacağız. Buna etki eden kuvvetlerimiz kimdir? Bir ip gerilmemiz vardı. Şurada T1. Şurada T2 vardır. Bir de çubuğun ağırlığı vardır. Bu üç kuvvetin etkisinde eğer çubuk dengedeyse bu üç kuvvet bir noktada kesişmesi gerekiyor. T1 ile T2'nin uzantısını aldığımızda bakın burası çıkıyor. O halde ağırlığın da uzantısı buradan geçmesi gerekiyor. Yani ben cismin ağırlığını buraya yazmalıyım. Uzantısını aldığım zaman da buradan geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla ağırlık merkezimiz M noktasındadır. Peki T1 mi T2 mi daha büyüktür? Bakın ağırlığımız şuraya daha yakındır. Dolayısıyla T2 daha büyüktür. Yani T2 T1'den büyük olacak ve M noktasında olacak. Cevabımız C seçeneği. Soru 4. Eşit bölmeli bir çubuk şekildeki gibi dengeleniyor. L noktasını yere bağlayan ipte gerilme kuvveti oluştuğuna göre çubuğun ağırlık merkezi nerededir diyor. Şurada bir gerilme kuvveti varmış. Bakın şu da yukarıya doğru çekiyor arkadaşlar. Şuna T1 desem, şuna T2 desem. Hatırlayın şöyle bir şey söylemiştik. Dengede olabilmesi için torkun sıfır olması ve bileşke kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Yukarı çeken tek bir kuvvet var. O da T2 şu. O halde aşağıya çeken kuvvetlerin bileşkesinin de tam bununla aynı doğrultuda olması lazım. Yani şurada olması gerekiyor. Yani bileşke kuvvetimizin aşağıya doğru olması gerekiyor. O halde T1'in yanında bir de başka bir kuvvet daha lazım olması gerekiyor. O halde T1 haricinde şu tarafta bir kuvvet daha olması lazım. Yani çubuğun ağırlığı olması lazım. Ve bununla bunun bileşkesini aldığım zaman da şurada çıkması gerekiyor. Dolayısıyla çubuğun ağırlık merkezinin M ile N noktaları arasında olması gerekiyor. Şöyle bir şeyi hatırlayın. Demiştik ki bir cisim eğer dengedeyse şöyle bir çubuk yukarı doğru olan kuvvetlerin bileşkesiyle aşağıya doğru olan kuvvetlerin bileşkesi aynı doğrultuda çıkmalıydı. Buna göre cevabımız E seçeneğidir. Soru 5. Kalınlığı önemsenmeyen düzgün ve türdeş bir levhadan yapılmış 3R yarıçaplı daireden R yarıçaplı daire kesilerek şekildeki gibi yanına yapıştırılıyor. Elde edilen cismin kütle merkezi nerededir? Bakın küçük dairemizin, küçük levhamızın kütle merkezi buradadır.
Büyük olan dairemizin kütle merkezi de şurasıdır. Şimdi bunların ağırlıklarını yazmam gerekiyor. Levha olduğu için alanlarını yazacağım. Yarıçap R olduğunda pi r kareyi düşünürsek hatırlayın. Pi çarpı r kareden düşüneceğiz. İki tarafta da pi olduğu için yazmıyorum. 1R'nin karesinden ben bu alana S dersem, büyük olana bakınız. Yarıçapı 3R, 3'ün karesi 9R kare yapar. Yani bu da 9S olur. Yani şuna G dersem bunun ağırlığına da 9G diyeceğim. Fakat bir farkla arkadaşlar. Büyük olan dairenin ortasından şu küçük kısım çıkarılmış. Dikkat ederseniz çıkarılan kısmında ağırlığı G'dir. O halde şu büyük olan ortasından bir şey çıkmasaydı 9 olacaktı. 1G'yi çıkardığım zaman buna kaç kalır? 8G kalır. Sağ taraftaki de küçüktür 1G'dir arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey bunun bileşkesini bulmak. Yan tarafa çiziyoruz. Şuraya 8G diyorum. Şuraya 1G diyorum. Aradaki uzaklığımız 1, 2, 3, 4 tane R'dir. Hatırlarsanız bileşke kuvvet büyük olana daha yakındı. Şuradaydı bileşke. Buna X diyorum. Diğer tarafa da 4R eksi X diyorum. Şimdi şu noktaya göre tork alalım. 8G'den 8 çarpı X eşittir. 1G'den 1 çarpı 4R eksi X diyorum. G'leri yazmakla uğraşmadım. X'i bu tarafa atıyorum. 9x eşittir 4R olur. X eşittir 4 bölü 9R olur. Bu da görüldüğü gibi birden daha küçük bir sayıdır. Yani x dediğim şu 8G'den olan uzaklıkta arkadaşlar. Burası birden küçük olursa kütle merkezi de O1 ile K arasında olur. Cevabımız A seçeneği. Soru 6. Bir kenarı 48 santim olan türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasındadır. K ve L parçaları kesilerek şekildeki konuma getirilirse kütle merkezi kaç santim yer değiştirir? Şöyle yapalım. Şurayı birleştirelim bakınız. 3 parçaya bölüyorum ikisini de üçgenlerimin kütle merkezlerini bulmak için. Birinci parçamın burada, ikinci parçamın da buradadır kütle merkezi. Tamamı 48 olduğuna göre yarısı 24'tür. Şuraları 24'tür. Bu böldüğüm parçaların her biri de 8'dir. Çünkü 3 eşit parçaya böldüm. Şimdi kütle merkezinin yerini bulalım. Öncelikle şu iki üçgenin kütle merkezini bulmak istiyorum. Bakın şu aradaki uzaklık 24, 24. Şurayı da toplarsam 24, 72 yapar. Üçgenlerin birbirine eşit olduğuna göre tam ortadadır. Yani 72'nin tam ortası 36 yapar. 36'yı nereden bulalım? Bakın sol taraftan gidiyorum. Şurası 8, 24 daha 32 yapar. 36 olması için bir 4 daha gideceğim. Yani şurada.
Şurayı çizersem şurası 4 olacak. Bir üçgenime 1G, bunu da 1G dersem ikisinin bileşkesi 2G olur. Şu üçgenlerimi attım. Bir de yukarıda iki tane üçgenim var. Bakın şu üçgenle şununla şu duruyor arkadaşlar. Bu ikisinin de kütle merkezi buradadır. Onu da yazalım. Tam şuradadır. İki üçgen olduğuna göre bu da 2G'dir. Şimdi son olarak bu ikisinin bileşkesini bulacağım. Aradaki uzaklığımız 4 olduğuna göre tam ortası 2'dir. Yani yeni kütle merkezim ilk durumdan 2 santim hareket etmiştir. Cevabımız B seçeneği. Soru 7. Eşit karelere bölünmüş düzgün ve türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasıdır. K, L, M ve N bölmelerinden hangi ikisi birlikte çıkartılırsa kütle merkezi eksi Y yönünde yer değiştirir. Kütle merkezinin eksi Y yönünde yer değiştirebilmesi için çıkardığım parçalar bunun tam zıttında, yani şu tarafta artı Y yönünde, artı Y ekseninin üzerinde olması gerekiyor. Seçenekleri deneyelim. K ve N'yi çıkardığımız zaman K ve N'nin kütle merkezi buradadır, olmaz. K ve L'ye bakalım. K'nın burada, L'nin burada. Çizgiyi birleştirdiğim zaman tam O noktası çıkıyor. O halde bu da olmaz. Çünkü şu doğrultuda olması gerekiyor. M ile N olur mu? M ile N de aşağıda bakınız, o da olmuyor. K ile M'ye bakalım. K'nın burada kütle merkezi. M'nin burada. Birleştirdiğim zaman bakın bu oluyor arkadaşlar. K'nın burada, M'nin burada kütle merkezi. İkisini birleştirdiğim zaman şu doğrultunun üzerinde çıkıyor. Dolayısıyla ben çıkardığım parçaları buraya işaretlersem kütle merkezi bunun zıt yönünde, yani eksi y yönünde hareket eder. Buna göre cevabımız D seçeneği. Soru 8. Eşit bölmeli türdeş kare levhadan şekildeki boyalı bölmeler kesilerek çıkarılıyor. Kütle merkezinin yerinin değişmemesi için hangi ikisi de çıkarılmalıdır diye bize soruyor. Şimdi çıkarılan parçalarım şu ve şu. Bu ikisini birleştirirsem bakınız, ikisinin kütle merkezi tam burada çıkıyor. Levhamızın kesilmeden önce kütle merkezi buydu. Bunun tam simetri olması gerekiyor. Nasıl alacağım simetriyi? Tam şuradan alıyorum. Kütle merkezinden geçersem tam şurasıdır. O halde öyle iki parça çıkarmalıyım ki kütle merkezi nerede olması lazım? Burada. Bu da hemen görülüyor bakınız bence. U ile Y'dir. U ile Y'nin kütle merkezi buradadır. İkisini çıkarırsam kütle merkezine göre tam simetrik olurlar. Ve kütleleri de ikişer parça olduğuna göre eşittir. O halde sonuç değişmez. Buna göre cevabımız C seçeneği.